Bugün Deniz Çarşa gibi. Bugün hava çok güzel.
Evet, ablam ve eniştem geldi. Şimdi beraber gezmeye gidiyoruz. Güneş, e, Hollanda'da görmediğimiz bir şey. Şu an bizi almaya geldi şimdi. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Barış. Heh, gözükmüyor.
Nasılsın abi?
Bugün ablam, ablam ve eniştem de bizimle. Bugün Den Haag'a gidiyoruz.
Scheveningen.
Yes.
Bier van Scheveningen.
Evet, onu telaffuz edemediğim için ben Den Haag diyorum. Geldik, Barış arabanın benzinini dolduracak.
Mm-hmm. Just take it out.
That's what she said.
Nice. Keep pressing. No, no, keep, keep holding it.
Damla, you want to try? You want to try?
No, no, I will just touch it.
No, no, you just press.
You're doing it. Dear princess.
Şu an stop.
Cashew. So it's full.
Ee,
Geldik arkadaşlar. <laughs> Marul gibi gözüküyoruz hepimiz öyle. Geldik.
hayatta kalmaya çalışıyorum.
John arabayı park ediyor. Biz de sahile doğru yürüyoruz şimdi.
Ben hep aynıyım ya. Kundakta bebek gibi geziyorum.
Damla, Damla beni de Barış'ı da e, hasta etti. Büyük ihtimal şu anda olacaktır diye düşünüyorum.
Ay. Yazık size ya.
Evet, hemen şöyle bir inşaat gibi olmuş burası, neden bilemedik.
İnelim mi?
Binelim.
Biz hiç binmedik ona.
Binelim.
Böyle bir inşaat alanı gibi olmuş. Anlayamadık. Ee, kumsala doğru. Barış kusura bakma, kötü gördün.
Şansına Hollanda Belediyesi'ne hemen şikayet edelim.
Böyle değildi. Ama
Alırız alırız.
Ne zamandır böyleymiş ki?
bilmiyorum ki. En son biz işte Eylül falandı geldiğimizde. Gelmeyi başardık.
Bugün hava çok güzel.
Evet.
Sen çok güzel.
Sen de çok güzelsin aşkım. Bugün hava mükemmel. Damla ile Barış bizi terk etti. Çünkü biz uzun süre kalıp fotoğraf çekiyorduk. I said Damla and Barış left us because we were too taking too long to take a photo and video.
Mm-hmm, I know. Slow. Yes, we were.
Come next to me.
Hadi hadi they say.
Hmm.
Evet aşkım. What do you think about?
Merhaba abi ve abla.
Heh.
Bugün hava çok güzel e, ama bugün deniz çarşamba gibi.
<laughs> It's in the video.
Annem.
Oh. Kumsalın yanında e, Simonis denilen bir yere oturduk. John'la Barış e, balıkları sipariş etmeye gitti. Biz de Damla'yla böyle oturuyoruz. Damla yaklaşık on yıl önce Erasmus'la Hollanda'ya ilk gelen e, sakalardan.
<laughs> Aynen, benim bayrağımı devam ettiriyorsun sen.
İlk gelen sakalardan. Aya, ayak, ayağını ilk Damla bastı. Sonra iki yıl sonra ben bastım. Şimdi yine buradayız. Güzel.
Aynen. İnşallah bundan sonra da hep burada buluşuruz. Burası bizim buluşma noktamız olur da her yıl geliriz.
Evet.
Ee, biraz daha sıcak zamanlarda.
Evet, yazın kesinlikle bir kez daha gelmeliyiz.
Ama bakma ya bugün e, böyle gözükmeme bakmayın.
Hava iyiydi. Damla yeni doğmuş bebekler gibi kundak kundakta geziyor ama.
Bence yine de hava çok güzeldi.
<laughs>
Ee, buz gibi değildi. İyiydi yani.
Evet.
Diğer günlere göre gayet iyiydi.
Eh, Barış'la John geliyor ama galiba beklememiz gerekecek. Sadece ellerinde içecekler var. Şu şekilde onlar da geldi. Balıklarımızı biz bekleyelim. Ondan sonra göstereceğim. Patateslerimiz geldi. Oo, kocaman. Harika. Ve balıklar da geldi. Oo, süper. Başı çıkmamış olabilir.
Üstündeki soğanlar patatese çok yakışıyor.
Evet, bunu orlog sosu deniliyor. Ee, orlog sosu dediğiniz zaman... Oo, lan ne kadar aldınız? How many did you buy?
What did you do?
Oh, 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 aşkım, aşkım.
Hmm.
Sean is feeding us really good. Aşkım, tell us all those stuff, what are those? And just, yeah, let...
What are those? This is the big one.
Hmm.
Is een lekker bekje.
Lekker bekje, okay.
Yes, it's a really nice fish.
Mm-hmm.
It's deep fried. This is kibbeling. It's almost same taste, same sauce.
Mm-hmm.
A lot of uh, fish spices on top of it, nicely seasoned.
Hı hı.
Yeah, good catch, good taste.
Okay, so you suggest people to try it?
Definitely, yeah. This is a national fish treasure.
And now they are trying. <laughs>
They love it as well. But if you really like a raw, if you like a raw fish, you should take haring.
Okay.
Haring with onion, and then take it from the tail, lift it up, and put it.
Um, yes.
Definitely.
Damla ile Barış'a bugün stamppot yapacağım. Ee, patates. Şu boerenkool en önemli e, ürünümüz. Sonra süt, patatesi böyle e, şey yapacağımız için, ezeceğimiz için lazım olacak. Tereyağı ve e, hardal ve kıymamız e, dolapta. Şimdi su kaynadı. Hemen e, patatesleri soyalım ve kaynatalım. Boerenkool'u yıkadım. Ekliyorum. Bu patatesi daha ezmedim. Sıcağıyla böyle beklemesi gerekiyormuş içinde. Ay, biraz daha büyük tencerem olsaydı iyiydi ama maalesef. Evet, yemekler hazır.
Ay ne yapıyorsun?
Bakalım Damla ile Barış beğenecek mi?
Yemeğe saldırmıyor.
Hı hı.
Tuzu nasıl? İyi mi?
Tuz lazım.
Ya tuzlu, hayır hayır.
Tamam, sen tekrar.
Tuzla da bak bakayım tadı nasıl.
He.
Köfte de ye ama köfte köfte tuzlu çünkü.
Tadı. He, tamam. Yok yok, tadı çok güzel zaten.
Mm.
Efsane.
Barış da yalandan hmm yapıyor.
Just some butter.
Üstüne şu an ekstra butter ekliyor. Yani I already ate a lot of butter in the potato, but
Just a little extra on top.
hadi aşkım, sit.
Mm.
Take one bite.
Damla is doing kontra atak.
<laughs> Şimdi yağ Damla'nın eline geçti. O da bir çatal alıyor.
Okay.
Tamam, bon appetit.
Hı. Hadi bakalım.
Mm.
Eat.
Mm.
Hı? Nasıl?
Of, amazing. Afiyet olsun.
İşte görmek istediğimiz tepkiler bunlardı arkadaşlar.
Mm. Uh, this is the best one you made so far, yeah, definitely.
He? Konuş aşkım benim.
No, seriously, it's
Bir daha tekrar eder misin Barış ve Damlacığım ne dediğinizi?
Aynı annemin köfteleri gibi yapmışsın.
Evet.
Aynısı, hiçbir farkı yok.
Yani direkt şeyi de aynı ya. Isırdığında böyle dağılması, yumuşaklığı falan.
Helal olsun.
or original is with the sausage from Unox or Hema, but it is a pig, so that's why we make she made the best meatball in the world.
Geldiğiniz zaman size de yapacağız.